Merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG'nin mobil versiyonunu bilgisayarda deneyeceğiz, bakalım nasıl oluyormuş. Değil mi Osman?
Bence güzel olacak dostum.
Dostumlu mostumlu konuşma.
Ne dersin?
Elinde bir de sallamam var la.
Aslan biz senin gibi silahla takılmıyoruz yani. Sallamayla.
Neredesin la Osman? Baba baba
Valla sağda soldayız.
bak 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 bak, bilgisayarda bile nasıl, bak bak bak. Şunu bir halledemediler gittiler.
Kasıyor kasıyor hacı. Herkes de öyle.
4 numaranın sesi kapatıldı.
Kapan lan.
2 numaranın da sesini kapatalım.
Aynen öyle. Ya hani biz kellesini almak zorunda kalmayak. Hani arabayla ezmek zorunda bırakmasın.
Hadi bir istek at da. İstek at da kardeş.
Al. Şey yapma sakın ya. Şunları ne takip et.
Ya o uzak bir yere la.
Bak hacı şimdi sen yok bak sen ben de git la git la ben takip etmeyeceğim. Sen şimdi benim taktiğimi uygulayacağız tamam mı hacı? La git git Allah'la takip etmeyeceğim.
Senin taktiğin ne?
Ya sen bana bir güven ya.
La git git.
Malın oğlu ya.
Senin taktik ne la?
Şimdi ben sana hacı bir sus ya taktik belli olacak lütfen. Hacı şimdi hani uçak oradan buraya kesiyor ya şeyi map'i.
Taktik. Evet. Evet.
Hacı bu en uzaktaki yere iniyorsun arabayla gidiyorsun tertemiz alıp çıkıp gidiyorsun.
Evet. Taktiğe bakalım. <laughs>
La gerçek diyorum bak. Gerçek oyuncular öyle yapar bizim gibi yani.
Biz yalan oyuncu muyuz lan?
Bizim gibi dedim ya oğlum valla.
Neyse bakalım.
Biz bu taktiği yaptığımıza göre biz
Şu evlerin oraya gitsene oğlum, ne yapıyorsun ya? Aa, araba varmış, tamam.
ya sen beni bir takip et bir sen bana bir güven.
Pırdın. Pardon. Hadi sen sür.
Ya sen bana bırak burayı ya.
Oo oğlum bunun sensitivity çok kötü lan.
La giderken ayarla.
Hani baba. Oğlum daha elimize bir şey almadık lütfen. Rica ediyorum. Oğlum buraya gelme ya.
Ya sen ben bu taktik diyorum ya.
Arabayı sokamadı oradan. Millet silahlandı anasını satayım.
Ha.
Şurada kalmış 78 kişi. Bize hala silah alacağız. Al 77 oldu.
Ya sen bana bir güven ya.
Oğlum bu yine çok hassas oldu ya. Şunu bir ara ayarlayak. Acayip hassas olmuş yani. Aynı kız gibi.
Dillere dökemiyor musun yoksa? Bunun hassaslığını. Ya beyefendi gidin başka yerde lootlanın ya.
Ateş edeyim.
Benim arkamda ne işim var çocuk?
Ya ben seni seviyorum.
Koca koca dünyada geldi benim arkamda geziyor ya. Ayıp la.
Ya sus. Oğlum acayip hassas la bu.
Nasıl vakit mi var?
Vakit nakittir bilmiyor musun?
Ya sap sap konuşma adamı günah sokma.
Mini 14 var la.
Oyuncular.
Alayım mı la? Mini 14.
Milyon 4 mü? Alıyorsan alın.
İyi olmaz mı?
Allah Allah. Sana al, al dediğinde almam dedik.
Hoşuma gitti yani. Baba.
Boşuna gittiyse boşuna gitmez.
Boşu boşuna. Neredesin birader la?
Boşuna mı gidiyor?
Aa. Aa, Scarlet'i alayım mı la?
Niye lan? Vallahi 556 ile silahın yoksa al.
Ya bir şeyler var ama.
Gel direkt şu aşağı gidelim arabanın yanına gidelim.
Geleceğim de şu arabayı sürerken ben bir hassasiyet ayarlayayım ha. Ihtan ıhtan git.
O senin araban mı? Bak bakayım.
Ana.
Plakasına bir bak.
Aa, araba burada çalışmıyor.
Plakaya bak bana arabaya binmeye çalışıyorsun ya.
Aa, burada araba çalışmıyor. Pardon. Hacı ben PUBG oyuncusu değilim bak.
Aa bugün Arif'liymiş.
Türkiye'de bir ilk. Arkadaşlar bu arada söyleyeyim, ben PUBG'yi daha hani oynamadım yani. Ben şu arada bir hassasiyet ayarlayayım. Hani bunu nasıl...
Ya senin bekleriz birader hassasiyet ayarlamanı ya. Allah Allah.
Evet.
<laughs> Tamam oğlum. Ya adam girmiş oyuna hassasiyet ayarlıyor ya. Bu kadar da olmaz ki.
Neyse ya. Böyle iyi. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi ben yok yani. Bende yok. PUBG denen bir şey yok bende. Belki şaşıracaksınız. Belki üzüleceksiniz. Belki de küfür edeceksiniz. <laughs> Ama yok yani, yok.
Niye bu ama bunu bilmiyor.
Yok, beceri yok belki de. La hadi ya gidelim ya.
Bu ama niye bilmiyor falan mı diyecek adamlar.
Ya oğlum Türkiye'de benim lan tanımadığım kişi yok.
Bilmiyorsan bilmiyorum.
Aha adam. Gel buraya gel. Eski counter'cılardan kim kaldı la? Oo bak soldan gitti bak bak. Gel.
Aslan beni mi gördün?
Aa şu karşıda biri var la. 335 yönünde. Baba bir de söylüyorum, yönde söylüyorum ha.
Ne?
330 320'lerde bir yerlerde adam var. Daha yeni kaçtı önümden. Aha öldüm la. La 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 la.
Burada bir yerde adam var oğlum.
La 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 şeye bak la, W yönüne bak. Aha la la arkamdan da var la.
Nerede la?
Aha biri gitti. Gitti hacı. Gel yanıma, gel yanıma.
Nerede oğlum adamlar?
Aha. Aha biri daha gitti. Hadi la mermi değiştirecek zamanı buldun sen. İki kişiyle işim var hacı. Hayırdır? Bak PUBG oynamayı bilmeyen adam.
İki kişi değil. Oğlum bilgisayar kasıyor benim ya.
Benim de kasıyor. Bu genel olarak mı var yoksa PUBG'nin yapımcılarının ben
Genel la genel ya. PUBG'nin yapımcıları gel.
telefonda kasmayan şey burada kasıyor ya. Geliyorum la bekle. Canım az zaten.
Demek ki oynuyorsun. Sen bizi mi kandırıyorsun la gevşek?
Yok la ciddi diyorum oğlum, ben telefondan bir kere oynadım. Baktım olmuyor. Bir kere daha oynadım. Baktım yine olmuyor. Üçüncü kez oynadım.
Mantıklı yapmışlar.
Hacı şunları indirsek mi ki ya? Şu bizim adam mı la? Ey la bizim adammış.
Gel lan. La inme binme binme ona. La ben süreceğim in in.
Lava kim la o?
La yürü gidelim ya. Neyle uğraş.
Aha karşıda karşıda, dur dur. İndireyim onu. Bekle dur da indireyim işte ya. La bekle la.
Adamlar ateş ediyor araba.
Ya iyi tamam hadi git.
Adamlar arabaya ateş ediyor.
İyi hadi git Osman. Canım mı sıkacaksın?
Gevşekler ya arabaya sıktılar.
Aha. Arabaya sıksalar ne olur la? Ağaca giriyorsun la. Utan la bunu yaparken.
Ya oğlum ya. Çok kasıyor.
Aynen bende de FPS düşüş oluyor sadece. Öyle fazla kasma yok.
Ne yapacağız şimdi?
Ya olur yeğenim, hani bunlar doğal şeyler, hayat şartları.
Ya bırak doğalı mualı ne yapacaksın ya? Oyun mobil la mobil. Telefon oyunu kasıyor ya. Bu kadar da olmaz ki.
<laughs> Vallahi o da artık kader mi diyeyim ne diyeyim. Baba benim adama bak.
Allah izin verirse şu YouTube'da büyürsek.
Benim adama bak.
Asker mi uğurluyorsun o ne oğlum? Gir içeri kafana yemedim şimdi.
Nasıl gireceğim la?
Silah tuşuna bas. 2'ye 2 kere bas.
Ha bastım. 2'ye mi?
Tamam içeri sokar şimdi kafanı. He. Bir daha bas ha.
Vay.
Ya.
Sen bu işi
Biz Pugu Beyciyiz.
pugu be pugu be ogoloku. Vardı ya lan <laughs> öyle bebe.
<laughs> Sence şair burada ne anlatmak istemiş?
Hacı bu arada şair burada ne mi anlatmak istemiş? Ben bir Namık Kemal'i bilirim, başka da bilmem ya.
Evet. Namık Kemal mi? La oğlum yanlış hatırlıyorsun, Ankaralı Namık lan.
Yo yo Namık Kemal.
Fikret Orman mı yoksa? Yok la o sunucuydu değil mi?
Oğlum burayı yemişler la sanki. Ne diyorsun?
Ya kim yemiş? Biz de yiyeni yeriz.
Açık oğlum kapı, baksana. Ben bile anlıyorum anasını.
Ya bırak.
Açık kapı bırakmışlar hacı bize.
E niye oğlum, ben şimdi giremem mi oradan yani? Belki ben girdim oradan. Ayıp bir şey ya.
Sen biraz Aa, AKM'yi mi alsam ki la? Keleş.
AKM alıyorsan al. Alabilir misin ki o kadar büyüğünü?
Şu silah nasıl? Bak, bana bir baksana hacı. Neredesin la?
Yani ismini söylesene.
Kapıyı niye üstüme örtüyorsun oğlum? Bendeki silahlar nasıl la?
Hani bakayım sırtını dön bakayım. M16 değil mi oğlum şu? M116. Bir de M14 var herhalde.
Bak kardeş, onu nereden bakıyoruz? Taptan bakıyoruz herhalde. Kardeş ne var?
Taba bas.
Mini 14 var.
SKS yazar. M4 M116 mı var?
Bir de M16 var.
M16.
M16 var.
Güzel. Ama ikisi de aynı mermi ha.
Mini 114 144 mermileri var ya. Sıkıntı değil kardeş. Aha tava daldı. Şu tavayı bir geçireyim sana. Gel.
Gel.
Kardeş dur la.
La, adam var la.
Kardeş kafama geldi la. Kafama geldi kardeş.
Bir şey olmaz ya. Büyüyünce geçer.
Nerede la adam? Yanına geliyorum.
Allah adam yer.
Hani la? Atlasana oğlum.
Ne?
Seni bekleyeceğiz. Alan geldi alan.
Gelsin. Hadi gidelim o zaman.
Allah Allah. Alan gelince kaçmıyor muydu?
Ben ayarladım oğlum seni. Rahat ol.
La la la. Oğlum üstüme niye sürüyorsun araba?
Gel yeğenim bakayım gel.
Şu sağlığı basamıyor mu ya?
La basarsın daha. Daha canı full oğlum, manyak mısın ya?
Yok oğlum ya, basacağım ya. Sarmıyor böyle. Gerçi
Ben de basacağım ama can değil.
İnce.
Hani anladın mı inceyi? Alttan alttan.
İnce ince.
Poçinki'ye gidiyoruz.
İnce ince Yasemin.
Buna ponçik diyenler falan var. Ponçike falan gidiyorsun diye yazdılar falan.
Ya kardeş. Sıkıntı yatın ne hayırdır?
Sıkıntı ne?
Baba ağaca girecek ya utanmadan. Aa Toros'la.
Ya sen rahat ol ya. Sen rahat ol ya.
Ver yanı ver yanı ver yanı.
Yemiyor hacı bu. Benim araba gibi değil yani. Sen malay bak.
Vallahi. Oğlum bu ateş ediyor lan arkadan.
Ben bilerek yapıyorum oğlum. Bunu başka yapan yok yani. Bak. Bak bak. Şşş, bak.
Baba baba baba. Neyse.
Hadi çatışmaya girelim. Allahu Ekber. Çıkın lan.
Hani hacı kimse yok la buralarda.
Normalde dolu olması lazım hacı buralar.
Aynen ben de öyle düşündüm. Aa traktör süremiyoruz mu la? Tüh,
Sürüyor.
traktörü.
He.
Deneyeceğim, bekle dur. İlk önce bir
Bakalım hadi çalıştırabileceğim mi?
bak nasıl çalış?
Onu çalıştır. Onu çalıştır. Sana CS'deki bütün şeyleri vereceğim.
Gel bir de beni çalıştır diyor.
Skinlerimi vereceğim.
Nasıl konuşuyorsun lan sikim bikin? Kardeş.
Öyle ya, anlayan anlar aslan.
Kardeş VSS iyi mi la?
Sen onu çalıştır, bütün renkli silahlarımın hepsini sana vereceğim.
Şşş, o değil de VSS iyi mi?
Onunla sen onunla. Hayır.
Ya hadi gidelim Osman.
Vallahi değil bak.
Hadi gidelim Osman.
Hadi gidelim Osman. Çocuk bir yere gideceğim zaman niye hep aynı espriyi yapıyorsun?
<laughs> Bunu bu espri değil oğlum. Bunu anlayan anlıyor, sen boş ver. İzzet Başkan'a selam olsun buradan.
Hadi 4 numara ya. Hadi ya hemşerim ya.
Dur oğlum, İzzet Başkan'a selam olsun buradan. <laughs>
<laughs> İzzet Baba 0618.
<laughs> 06 18 kalmadı artık. 18 18.
<laughs> Bu ne la yarışmacı? Acun abi ben Gürcistan'dan geldim sana beatbox yapacağım. Puh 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 puh.
<laughs>
Öyle olmuyor mu la?
Kardeş
Dur, ucunu kurtaramadım. Dur yeğenim dur.
sen şu arabaya bir alışsan.
Arabayı değiştirince öyle oluyor. Ya yeğenim artık Doğan Selex 1 1.6 soldan depolu enjeksiyonlu arabadan inince böyle oluyor ya.
Puku puku B. I E O S L X.
Allah.
O va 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 va. Erkek ya. Hani la bizim diğer kavat ha arkadaymış.
Gobel arkada kaldı ya. Gelmiyor bizde, takılmıyor.
Yok la onu demem, yeşilliği diyordu.
Arkamızda oğlum adam yanında oturuyor ya.
Gördüm la. Arkanda oturuyor oğlum, yanında değil.
Ha ben benzin dökeyim.
Sen bir su dök de gel. Oğlum bu niye gitmiyor?
<laughs> Allah.
La bekle la. Şşş. La vallahi bekle.
Dedim Oo, adam
La la la. Devam et. Kaptan sen ne yapıyorsun oğlum ya? Beni oralarda falan bırakıyorsun, hayırdır? Bu pas mı la? Su mu la bu?
suya girdik lan. <laughs> Lan suya girmiş.
Çölün ortasında su var la. Ağaç çölü.
Buradan Salih Reis'e selamlar mı iletiyorsun?
Yok ya, Salih biraz sıkıntılar var ya onun.
Bu aralar sıkıntılarım var.
Aynen. Bu aralar sıkıntılarım var. Oğlum öldüm la. Oğlum çekilsene ya. Kapı niye açılmıyor?
<laughs> Vallahi ya kapıyı açsana oğlum.
Oğlum burada kan mı dökülmüş? Bu siyah şey ne la böyle? Aha burada iz var la, ayak izi falan. Allah Allah.
Ne oluyor la?
Ben bir cam basacağım ya. Ben böyle sarmıyor ya. Ben saramadım böyle. Kullan ya şunu.
Saramadım.
Kara göz. Gel. Hadi gidelim Osman.
Bu push bir şeyler yapacak bak, haberin olsun.
Vallahi mi diyor?
Bin. Ben sana in dedim mi direkt in hacı.
Ez. Bu ne yapıyor? Bir dakika dur dur.
El bombası atıyor hacı.
İntihar saldırısı var bence orada. Puştla. Baba baba. Bize mi attı la onu?
He.
Köpek la. Bas git la, ez şunu. İtinen it olmayak oğlum. Oğlum ya bir şey adam ezemedin ya.
İn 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 çabuk in. Çabuk in. Kaç kaç uzaklaş arabadan.
Kardeş kendi adamımızdan kaçıyoruz. Bu nasıl mevzu lan? Mevzuya mevzu hayırdır la? İndireyim mi la onu?
Dur dur. Hacı şimdi seni bayıltacağım. Bana doğru koş. Bana doğru koş. Yemedi lan el bombasını. La oğlum bana doğru koşacaktın.
Tamam sana doğru koşuyorum ben.
<laughs> La dur dur adam seni kovalasın. Bana yakın ol.
Tamam sana yakınım ben. <laughs> Şu uğraştığımız mevzuya bak ya. Aha vurdu la.
Heh tamam. <laughs>
Enayi la bebe ya.
Kaç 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 kaç. Kaç la kaç. Uzaklaş.
Hadi patla. Niye patlamadı lan bu? Ola.
Hı.
Dur ben alacağım ya, ben alacağım. Oha la bebe de iş.
Al oğlum. <laughs>
Kardeş mevzu benim şeyde can da gitti ya oralarda. Ben şunu kullanacağım ya. Şu
Bas oğlum. 9'a bas 9'a.
9'a basmadım ya.
Benimki de gitti oğlum.
Ana bu niye kullanmadı la? Yürüyünce kullanmıyor mu?
Yok.
Vay amına.
Yürünce kullanmaz. Ben de kullanacağım dur şimdi.
Hadi beraber kullanalım gel.
Evet. Sonra sıfıra bas.
Sıfıra mı basayım? Ağrı kesici mi? Sıfır yok acı la.
He. Dur bende var mı bakayım.
Aa varmış la dur.
Gel atayım.
Yo yo şey olarak yok dedim. Tamam var var.
Hadi gel la alana gidelim.
Ağrı kesici vurdum la.
Damardan mı?
Aha. Loot mu la o?
Bizim öbür salak bölmüş herhalde yok lan. Ha yanımızdaymış ya la.
Yo la yo yanımızda oğlum o.
<laughs>
Gel baba. Şuna bir selam çak la. Gelsin lan söyle de. Bu adamda
Dur şuna el salla yapalım.
salla bakayım bir. Adam köle oldu la, bildiğin eğildi la önünde. Tövbe estağfurullah. Aranızda bir şeyler mi var? Onu nasıl yapıyorsun lan Osman?
F4'e bas hacı.
Basayım kardeş. He, sana bir aşkla selam vereyim al. Bak. Baba alkış baba. Alkış hadi ikiniz bir şey. Oğlum bizi indirecekler gel gidek ya. <laughs>
Hadi gidelim ya.
Yaptığımız maymunluğa bak ya. İşimiz gücümüz yok. Oğlum bu kantır gibi olmuyor la.
Gel la gel arabaya bin.
Bu niye böyle? Oğlum üstümüz başımız açık, bu nasıl bir şey ya?
<laughs> Yorgan neyim yok mu üstümüze de?
Ya.
Lan yorganı neyim ne öğrenecek şu bebe ya?
Loot'a gitme la.
Ha drop düş. Ben mi gidiyorum oğlum ben sürmüyorum.
Drop'a gitme işte, loot demişim. Drop'a gitme.
Şuna no...
Gitme oğlum ya. Mevzu var orada biliyorum ben.
Ben gitmiyorum oğlum.
Ha. Pardon. Baba bebe senden iyi kullanıyor la arabayı. Baba baba. Dağ bayır demiyor la.
Heh iyi la. Uzaktan kesiyoruz.
Oğlum burada hiçbir şey yok la. Ben bir şu silah şeyini değiştireceğim ya. Bir dakika dur.
Başını mı?
Ya şurada durayım da.
<laughs>
Şu taba bas.
Aha aha aha.
Tamamdır. Neredesiniz la?
<laughs> Ya Rabbi şükür.
Çok eşa.
Hep beraber yaşayalım.
Hadi oğlum ya, nereye gidiyoruz?
Kalbimizin götürdüğü yer oğlum, ne bileyim gidiyoruz işte buralarda takılacağız.
Buralar
Oyun böyle ya bu. Bu oyun bu.
bu oyun mu la? Nasıl oyun oğlum? Aha mevzu var la bir yerde.
Aa, oyun hacı oyun bir kasıyor böyle donup kalıyor ya.
Hacı nerede mevzu var la? Ses geliyor.
Ne bileyim oğlum işte karşımızda bir yerde.
Hadi gidelim basak orayı.
Dur ara, şu bizim Gobel arabaya bindi ona bir burada.
Aha vallahi yakınlardan geliyor la. Hadi gidelim Osman.
Oğlum bak kesin öleceğiz bak iyi izle, arabaya niye bindik ya tüh.
İnek.
İnersen ölürsün.
İnersen ölersin mi?
Evet. İstersen bir dene.
Yok yemedi.
Yukarıda.
Yukarıda diyorsun da adam bastı gidiyor kardeş.
Dur yeğenim dur. Bak nasıl duydu beni.
Nerede? Hadi götür beni gittiğin yere Osman. Takip.
Gel gel evin içine girsen boşver.
Giriyorum canım. Burada hiçbir şey yok.
La oğlum aynı yere girmişiz git ya. Gel la gel.
Nasıl aynı yere? Oğlum sen dedin ya gir.
Öbür adamla aynı yere girmişiz.
Ha pardon.
Sen yanıma gel.
Yanındayım la. Tekli diyor. Tekli aynen.
Hadi direkt şu karşıdakilerin oradalar bir yerdeler. Tam bir şey yok yani.
Hacı ağaç var ağaç. Ağaçtan dolayı gözükmüyor şu an. Yok oğlum burada kimse ya.
Gel saldır o zaman. Sen biraz ölmek istiyorsun herhalde.
Ya yok ya, ölmeyeceğim. Birinci olalım.
Tamam o zaman saldırmayalım.
Ya gelsene buraya, nereye gidiyorsun?
Allah.
Hacı nerede? Ben göremiyorum adamla.
Hacı tepenin üstün bak tepenin üstündeler.
Tamam da gözükmüyor.
Burada işte gözükmüyor çatışıyorlar adamlar. Gir gir içeri gir.
Ha, ha iki grup var diyorsun yani.
Aynen. Bizim gibi işte girmişler.
Giren girene dedin ha. İyi hadi gidelim dalak oğlum.
Dalarsak öleriz. Dedin ya oğlum birinci olak diye.
Ağaç var la. Vay anasını satayım.
Gidelim saldırak o zaman gel.
Hadi gel.
Allahu Ekber.
Dur bekle. Kazamız mübarek olsun. Hadi la sen de çıkacaksan çık. Neredesin la?
Hacı 3 kişi biziz. 8 kişi kalmış. 5 kişi var demek ki.
Kardeş niye beni bırakıp gidiyorsun, ben onu anlamadım.
Yeğenim koşamıyorsun ki ya.
Koşuyorum la.
Arkadan misil mizil geliyor ya.
Geldim la. Oğlum bak burada mevzu bayağı derin ha. Baba bak.
Hacı burada her yerde adam olabilir bak. Şöyle dağılak da. İnşallah arkamızda değiller.
Arkamızda olabilirler ama ha.
Arkamızdalarsa artık. Vatan sağ olsun ne diyelim.
Cana can diyorsun.
Cana can intikam intikam mıydı?
Hacı ben ayağa kalkacağım ya.
Neydi öyle bir şey.
Bu ne böyle, hiçbir şey gözükmüyor ama.
C'ye bas C'ye.
Bastım. Ama sen neredesin ya?
Bastım.
Sen nerelere gittin ya?
Yarama basma. Basma dedim. Mizil mizil ediyor ya şu bebek.
Hacı biz eski şeycilerdeniz hani, bilirsin.
Bu gıbeycilerden mi?
Yok oğlum ya. Bu ne oğlum? Şşş.
Biz eski halif lafçılardan mıyız ya?
Ya. Valla. Kim kaldı la o zamanlarda?
Hadi çok ortadayız ya.
Ya nereye gidek oğlum ya?
Gel şu evlere şu bebeğin yanına gidelim.
Gelen bakam. Kim var kim yok.
Ha karşıda adam var. O bir fak.
Aa.
200, 290 çalının arkasında.
Gördüm gördüm.
Sen kör bir insansın.
Aa gidiyor la.
Oğlum hepimiz aynı yerden bakmıyor mu?
Hacı sen bir sağa sola bak da ben şu adamı indireyim la. Aha yedi la.
Benden de yedi la o.
Yola ben de attım daha yeni.
İşte ben de attım.
Oğlum bir türlü tutturamadım la. Push da girdi araya la.
<laughs>
Şu mermiyi değiştir ya.
Ya sen nasıl çangırlısın ya? Attığın yeri tutturamıyorsun.
Attığın yer yer olsa tutturulacak da. Neyse gel.
Attığın yere, yattığın yere baktır.
Hacı aynı eve girek mi? Ben de mi geleyim aynı eve?
Ne evi oğlum dışarıdayız hepimiz.
Oğlum ne bileyim, bebe içeride la.
Sen bebeğin ne yapıyorsun boş ver.
Aa burada mevzu var bayağı.
Ama yerinde durma bak. Ateş etmiyorsan yerinde durma sakın.
Yo yo durmuyorum da. O bebeği ben bir indirseydim iyi olurdu ya. İyi sarardı o bebe. Hoşuma kaçardı yani.
Oğlum burada adamlar yıkmışlar lan.
Oo! Mermi mermi bayağı. La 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 ben bu silahı almayacaktım. Ha. Hacı yine mevzu var bak ha. Bak yine ses geliyor bak ha. Biri bir yerden tarıyor da. Sen içeri gelsene kardeş. Ben de mi orada durayım illa yani? Hacı nerede? Söylesene yerini tam.
Hacı tepede, tepedeler tepedeler.
Yön yön söyle yön.
Yani tepe işte ne bileyim abi.
La üstte yön var ya ya.
He 290.
290. Ağacın arkasındalar ha. Geleyim yanına. Aha gördüm.
Gel.
Bayılttım.
Ben de.
Sık hacı onu. Bırakma.
Hacı ya girdi ağacın arkasına ya. O gelecek oraya, bekle dur.
Bir
Aha gidiyor la.
da gidemez bir yere. Nereye gidecek?
Hacı kastı la.
Ana bitti la.
Bitti mi?
He. Oo, birinciyiz bebeğim.
Hadi canım. Bu kadar mıydı la? Bu.
Bizden bu kadar. Bizden bu kadar beyler. Bak, kanala abone olmayı unutmayınız.
Ana bu muydu la? Oğlum bu ne oğlum?
Ya buydu yani. Anlatabildik mi? Oyun bu kadar.
Neyse beyler, bayanlar, bayan vardır oğlum belki. <laughs> Kendinize iyi bakın.
Onlar da
Bu bölümde böyle bir şey oldu. Bakalım eğer devamını gelmesini istiyorsanız beğenmeyi de unutmayın. Kanala da bu arada abone olun. Hadi görüşmek üzere.
aynen.
Güle güle. Hoşça kalın.
Sağlıcakla kalın.
Amin. <laughs>
Go.